Selam merhaba dostlar. Yine bir PUBG videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bir sandık açılımına şahit olacaksınız şimdi. Bahtsız Bedevi. Evet, gördüğünüz gibi 15 tane klasik sandık, 10 tane yeşil sandık, artı 1144, 1114 tane de G paramız var. 11 tane de premium sandık açacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Premium sandıkta çok güzel şeyler var. M4'e hasta oldum. Tabii çıkmayacak bize de. Bir ümittir yaşamak derler. İlk başta premium'dan mı başlasak? Premium'dan başlayalım bu sefer. Güzel olanı sonra saklamayacağım. 10 tane bir açayım isterseniz. Ha? Açıyorum. 10'lu açacağım. Bakalım ne gelecek. Garanti ödül. Hop ne geldi? Hop 2 tane garanti ödül geldi. Oğlum ondan vardı zaten bende ya. Hay ananı avradını be.
Ne oldu?
Var olan kıyafetten verdi bize ya. Hı hı. Millete geliyor neler neler. Şunu da başlat. Aç bakalım ne geldi. Son. Şapka geldi. Al şapkanı da git.
Ne geldi?
Bir tane daha. Bacanak hoş geldin. Yayındayım şu an. O kıyafete baksana ya.
Hoş bulduk.
Kıyafete bak. Klasik sandık. 10 tane şu yeşil sandığı açayım. Bakalım ne gelecek. Evet. Evet. %33. Evet, garanti süreli süreli verdi.
Seko hoş geldin.
Süreli. Aha, kaskı süresiz verdi. İyi. Kapa. Devam abi açmaya. Saatler olsun babacığım. Yine çıkmadı. Hı hı. Bir tane daha. Abi kaskı veriyorsun abi. Verme artık şu kaskı. Bu ne? Sprey. Her tarafı boyayacağım. Aha.
Ne açıyorsun sen?
Bu kıyafeti verseymiş ya.
Metin abi kıyafet güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Dur,
%96 kaldı. Buna sonradan bakacağım. Şimdi geldik klasiğe.
Geldik klasiğe.
15 tane klasik sandığımız var.
15 tane klasik sandığı
10 tane onu açacağım demiştim.
bundan
Geç demiyorum.
geçtim.
Bakalım. Nefesleri tuttuk. Pembe bornoz verdi. Lan M4 ver lan. Hadi lan onu ver. Allah belanı vermesin senin be.
Senin ben.
Pembe bornoz giysin. Bir şey diyecektim de neyse. 5 tane kaldı. 5 taneyi tek tek açacağız arkadaşlar. Bakalım. Aç. Buggy verdi. Buggy de bende var. Oğlum. Kanser ettin adamı be. Kanser ettin be. Ver işte be. Ver bir buz M4 ver ya. Yıl olmuş 2021 ya. Hay ananı avradını ya. Geç. Evet arkadaşlar. Bahtsız Bedevi yine çok güzel bir iş çıkarttı. Yok ya, bundan sonra kanalın adını Bahtsız Bedevi yapacağım. Evet. Bir de bu kazak geldi. Şu kafa geldi. Uzaya çıkacağım ben. Tipe bak ya. Huh. Hiçbir şey olmadı. Bu neymiş? Çalıştır. Bunda da şansımız yaver gitmiyor ki. Ücretsiz yapsın bakalım. Hadi lan bir ver. Bombaya veriyor. Aa, verdiğini geri alıyor. Senin ben tüküreyim ki bel kemiğine ya. Nerede o? Ver bir daha. Ha. Şimdi şeye gerekiyor. Sezon geç. Royal Pass. Kafam gitti. Envanter. Bizim yeşil sandığa kaç tane kalmış bakalım. Romantik sandık. Bunda ne veriyormuş? Uzi. Yükseltilebilir.
1050 OC 10 tane daha açıyor. <clears throat> Oo, burada çok çöp eşyalar var. Kesin bunlardan verir arkadaşlar. Koymayın şunları be. Şu gelsin artık ya. Gelmiyor ya. Malzeme sandığı. Bundan bir tane açsak 30 UC. Açsın bakayım. Tamam. Evet. Ne gelecek? Garanti ödül. Aynısını veriyor ya. Ya yok. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durum vaziyet bu. Yok, bundan sonra kasa açılımı falan videosu yapmıyorum arkadaşlar.